Erdem Aydın henüz on bir yaşında bir çocuk. Erdem dört yaşındayken geçirdiği bir kaza sonucu duyma yetisini kaybetti. Ailesi doktor doktor gezdi. Biricik evlatlarının yeniden duyması için senelerce uğraştılar. Sonunda sorunun omurgasında olduğu öğrenildi ve Atlas Terapi yöntemini denemeye karar verdiler. Birazdan izleyeceğiniz terapi sayesinde Erdem yedi yıl sonra duymaya başladı ve bakın aklına ilk gelen ne oldu?
Ne kadar vicdan azabı çektim düşünüyorum.
Yıllar önce duyma yetisini kaybetmişti.
Ne dediğini anlayabiliyor musun?
Evet.
Gerçekten
Atlas Terapiyle tanıştı, hayatı değişti.
Hiç umudumu kaybetmedim, inanıyordum.
anlıyorum.
Şu an normalleşti mi? Bir daha açıldı mı?
Ne kadar vicdan azabı çektim düşünüyorum.
Çok çok mutlu olduk tabii ki.
Gerçekten duyuyor musun anneciğim?
on bir yaşındaki Erdem Aydın dört yaşında düşmeye bağlı bir duyma kaybı yaşadı ve doktor doktor gezdi. Ne yazık ki ailesi de bir çare bulamadı. İşte Atlas Terapi sayesinde sol kulağı artık duymaya başladı.
Ne dediğini anlayabiliyor musun?
Evet.
Gerçekten duyuyorsun.
Erdem dört yaşında bir oyun alanının ikinci katından düştü. Birkaç ay sonra da kulağında işitme kaybı olduğunu anladık. yedi yıldır yani doktor doktor gezdik.
Sorunun kulağında değil omurgasında olduğunun öğrenilmesiyle on bir yaşındaki Erdem Atlas Terapi'ye başladı.
Çok fazla doktora gittik. Çoğu doktor düzeltemedi ama Eren Hoca e, düzeltmeyi başaracak.
Düşmeler sonrası özellikle şu atlas bölgesi, yani kafatasımızdan sonraki birinci omur oldukça açı bozukluğuna uğrayabiliyor. Buradaki sinirlere baskı olabiliyor. Bu da birçok fonksiyonu etkileyebiliyor. İşitme kaybı bunlardan sadece bir tanesi.
Eren Hocam birinci seansta tepki alıyoruz deyince zaten hiç hiç inanmadım.
Bir daha açıldı mı?
Gerçekten duyuyor musun anneciğim?
İlk seansta kulağındaki işitme kaybı büyük oranda azaldı. Sıra ikinci seanstaydı.
Biz ikinci seansımızda biraz daha derinlere müdahale edip daha da ince detay uygulamaları yapacağız.
İlk duymaya başladığımda iyi hissettim. Çok güzel bir histi.
Seans sonrası ilk iş babasını aradı.
Alo? Nasılsın? Duyuyorum. Çok mu duyuyorum, az mı duyuyorum? Öncekinden daha fazla. Fenerbahçe'nin maçına kombine alabilecek miyiz?
Erdem'in duyar duymaz ilk aklına gelen Fenerbahçe oldu. Sarı lacivertli camiada kayıtsız kalamadı. yirmi gün sonraki maç için ona davetiye yolladı.
Fenerbahçe'den davet aldım. Sonra maça gideceğim.
Kapanış görüntüsü alalım.